Merhaba sevgili takipçilerimiz. Sedir ağacı yağı, sedir ağacının kabuklarının ve gövdesinin buhar distilasyon yöntemiyle damıtılarak elde edilen uçucu bir yağdır. Antimikrobiyal ve böcek öldürücü özelliklerinden dolayı eski Mısır'da mumyalarda kullanılmıştır ve mumyaların uzun süre bozulmadan kalmasını sağlamıştır. Peki sedir ağacı yağının ne gibi faydaları vardır? İçeriğinde bulunan sidrol maddesi böceklerin pek de hoşlanmadığı etkili bir maddedir. Özellikle yaz mevsiminde bunaltan kara sinek ve sivrisineklerin uzaklaştırılmasında çok etkilidir. Ciltteki tahriş, kızarıklık, yanma, iltihaplanma, kaşıntı ve buna bağlı olarak kuruluğun hafifletilmesinde çok yardımcı olur. Egzamayı rahatlatıcı özelliğe sahiptir. Özellikle e, duş jellerinde ve vücut losyonlarına sedir ağacı yağını ilave ederek bu özelliğinden faydalanabilirsiniz. Bununla beraber antiseptik özelliğe sahip olduğu için yaraların hızlı şekilde iyileşmesine yardımcı olur. Yine sedir ağacı yağı hoş kokusu ve aroması sayesinde oda parfümü ve spreyi olarak da kullanılabilir. Cilde direkt uygulayarak veya Hindistan cevizi yağı gibi yağla birlikte masaj yaparak etki ettirebilirsiniz. Kokusundan faydalanmak için ise buhurdanlık, sprey veya difüzör yardımıyla direkt şişeden soluyarak da kullanabilirsiniz. Doktor kontrol ve önerileri ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.